Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft dünyama arkadaşlar böyle tung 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 sahur, tralala tralala ve diğer şeyleri çağıracağız arkadaşlar bugün. Evet, gördüğünüz gibi hepsinin heykeli var, neredeyse hepsinin yani arkadaşlar, bazılarının yok. Evet, bakın şu şalterleri çektiğimizde dünyamıza katılacaklar arkadaşlar. Bayağı arkadaşlar bakın tung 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 sahur var, tralalero tralala var, şimpanzini bananini falan var arkadaşlar. Bayağı yani hepsi var neredeyse. Evet, ilk olarak arkadaşlar ben Tung Tung Sahur'u çağırmak istiyorum. Ondan sonra da Tralalero Tralala'yı çağıracağım arkadaşlar ve bunlar kapışacak mı bakacağız. Yani bugün böyle deney videosu gibi bir şey de olacak. Evet, Netherite kılıç aldım bu arada. Hani öldürmemiz falan gerekirse ki ölmezler öyle de. Evet, çağırıyorum arkadaşlar, hazırsanız çağırdım. Evet arkadaşlar, Tung Tung Sahur geldi. Bakın şu anda hareketsiz bir şekilde duruyor, anlamadım. Şöyle ittiriyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu an böyle sopasıyla bekliyor arkadaşlar. Bayağı da uzun benden bu arada. Hayatta kalmada olsam direkt arkadaşlar beni anında yok edebilir. Yani bu düşmanları falan da saldırıyor bu arada. Mesela yanına şimdi domuz çağıracağım arkadaşlar. Şuraya şöyle domuz yazıyorum. Bakın domuz yumurtası aldım arkadaşlar. Şöyle domuz çağıracağım. Bakın domuzu çağırdım. Hasar vermedi. Allah Allah, vurduğumuzda mı veriyor? Yok. Aslında veriyordu arkadaşlar hasar. Şöyle öldü. Oha, tek attık arkadaşlar. Çok kolay öldü bu arada. Muhtemelen canlarını az yapmışlar yani. Evet, hazırsanız arkadaşlar şimdi Tralalero Tralala'yı çağıracağız. Evet, çağırıyorum hazırsanız ve çağırdım. Evet arkadaşlar, bu da geldi böyle. Evet, şu an deli gibi yürüyor. Evet arkadaşlar, bakın tipi falan şöyle. Nike ayakkabılarını giymiş gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle geziniyor arkadaşlar. Şu anda yani avlamayı bekliyor arkadaşlar diğer düşmanları falan. Bakın böyle bayağı korkunç duruyor bu arada. Şöyle bakınca korkunç duruyor. Lan olduğun yerde dur artık, dur. Evet arkadaşlar, biraz çok hareketli bu tralalero tralala. Öldürdüm arkadaşlar. En sonunda bunları kapıştıracağız dediğim gibi. Evet, şimdi neyi çağırsak arkadaşlar, şimpanzini bananini'yi çağıracağım. Evet şöyle, bu arada son zamanlarda bunlar çok popüler bildiğiniz gibi. Bakın arkadaşlar, şimpanzini bananini de şöyle şu şekilde. Bayağı gerçekçi. Modu bu arada vermemi istiyorsanız arkadaşlar ya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Muhtemelen bunu 120 like'da falan veririm arkadaşlar. Mod başkasının bu arada, benim değil. Evet, şimpanzini bananini de şu şekilde arkadaşlar. Bakın vurduğumuzda şöyle bir geri falan gidiyor. Öldü bu arada. Evet, şimdi arkadaşlar Bombardino Krokodillo'yu çağıracağız arkadaşlar. Çağırdım. Evet, bu arada ben de ilk defa görüyorum bunu. Arkadaşlar bu olmamış bence ya. Bu pek benzemiyor sanki orijinaline. Şöyle öldürelim şunu da, bu sıkıntılı çünkü. Evet, uçuyor yani, o yüzden sıkıntılı arkadaşlar.
Evet, şimdi Bırbır Patapim'i çağıracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Şimdi çağırdık arkadaşlar. Evet, Bırbır Patapim de geldi arkadaşlar. Bu arada bu hiç benzemiyor yani orijinaline arkadaşlar. Ne bileyim bir küçük falan olmuş böyle. Koyu renkli olmuş biraz da arkadaşlar. Evet, şimdi şunu da öldürelim. Biraz da şimdi kapıştıracağız arkadaşlar. İlk önce ben Tung Tung Sahur'la Tralalero Tralala'yı kapıştırmak istiyorum. Evet, bakın şuraya arkadaşlar Tung Tung Sahur yazacağım şimdi. Şöyle şuradan Tung Tung Sahur aldım. Şimdi Tralalero Tralala'yı alacağız arkadaşlar. Yazamadım. Şöyle arkadaşlar bunu da aldım. İkisini bakalım aynı anda çağırırsak ne oluyor arkadaşlar? Tralalero Tralala'yı çağırdım. Tung Tung Sahur'u da çağırdım. Evet, kapışmıyorlar arkadaşlar maalesef. Yani bunlar kapışmıyor. Başka bir tane çağırırsak ne olur? Mesela arkadaşlar Bır Bır Patapim'i çağıralım. Şöyle arkadaşlar aldım, bunu çağırdım. Yok arkadaşlar, gene kapışmıyorlar. Ya maalesef arkadaşlar böyle şey olmuyor. O zaman arkadaşlar ben de şimdi Tung Tung Sahur burada bakın. Lan ne oluyor Tung Tung Sahur'a? Arkadaşlar Tung Tung Sahur'a şu anda bir şey oluyor. Ne olduğunu anlayamadım. Şöyle bunu da öldürdüm. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım diye sorarsanız Demir Golem ve Wither çağıracağım. Ve Tung Tung Sahur'ları falan çağıracağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet, şöyle Demir Golem'in yumurtasını aldım. Bir de Wither'ı alacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak yani çok merak ediyorum. İlk önce Demir Golem çağırdım. Tung Tung Sahur çağırdım. Aha saldırıyor arkadaşlar. Bakın saldırıyor. Oo, Tung Tung Sahur yok etti arkadaşlar. Ve bir şöyle efekt falan çıktı. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bakın ne çağıralım? Wither çağırıyorum, bakalım ne olacak. Aa, Wither iskelet çağırdım yanlışlıkla. Tung Tung Sahur bunu da yok etti bu arada. Wither'ı nasıl çağıracaktık arkadaşlar? Wither'ın yumurtası yoktu galiba. Evet. Arkadaşlar şuradan ruh kumu alacağız. Ruh kumuyla çağıracağız. Şöyle Wither kafası da alalım şimdi arkadaşlar. Şöyle yazıyorum arkadaşlar. Wither kafasını da aldım. Hemen şöyle hızlı bir şekilde çağıralım arkadaşlar. Wither'ı şöyle çağırıyorduk sanırım. Niye yumurtası yok ki arkadaşlar? Keşke olsaymış. Evet, Wither geldi, Wither geldi, Wither geldi arkadaşlar. Tung Tung Sahur ne yapacak? Tung Tung Sahur havalara uçuyor şu an. Neden anlamadım. Wither'ı çok sevdi herhalde. Tung Tung Sahur Wither'a saldırsana. Wither'a saldır, Wither'a saldır. Lan Tung Tung Sahur Wither'a saldır, yürü. Arkadaşlar bence Wither'la Bombardiro Crocodilo kapışabilir. Şimdi Bombardiro Crocodilo'yu çağıracağım. Şöyle arkadaşlar Bombardiro Crocodilo'yu çağırıyorum. Çağırdım arkadaşlar. Evet, kalkıyor şu an, havaya yükseliyor, havaya yükseliyor. Lan saldırsana Wither'a, saldır, Wither'a saldır. Wither'a saldır, Wither'a. Saldırmıyor, yok. Arkadaşlar Wither'a saldırmıyor, saldıramıyor. Tung Tung Sahur saldırmaya çalışıyor aslında ama saldıramıyor. Çünkü Wither yukarıda arkadaşlar. Bakın bayağı zıplıyor şu an Tung Tung Sahur.
O zaman arkadaşlar ne yapalım? Tralalero tralala çağıracağım şimdi arkadaşlar. Bir de şöyle demir golem koyacağım. Bakalım kim kazanacak. Evet, Tralalero tralala kazandı arkadaşlar. Çünkü bunlar bayağı güçlü yani. Şimdi ne çağırsak diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani biraz da güçlü bir şey çağırmak istiyorum açıkçası. Ama arkadaşlar ne çağıracağımı da bilemiyorum. Şöyle çapulcu diyor arkadaşlar. Çapulcu çağıralım. Yağmacı çağıralım. Aha, Warden, Warden. Arkadaşlar Warden çağıralım. Warden bence çok güzel olur. Evet, Warden'ı çağırdım arkadaşlar. Warden'a saldırıyor mu? Warden'a saldırmıyor ya. Of, keşke saldırsaydı bu arada. Warden şöyle vur bir saldırsın sana Tralalero. Yok arkadaşlar, Warden'a saldırmıyor. Aha, saldırıyorlar. Oha arkadaşlar, Warden'ı bile yok etti. Tek atıyor resmen arkadaşlar. Bayağı güçlü, şöyle tipi de bir değişik yani arkadaşlar, anlayamadım yani. Şimdi arkadaşlar yağmacı çağırdım şöyle. Yağmacılar ne yapıyor? Yağmacıları da öldürüyor. Tabii ki öldürür yani. Warden'ı öldürüyorsa yağmacıları da öldürür. Şunu arkadaşlar öldürebilecek bir tek atıyor arkadaşlar. Bayağı iyi yani, mod gayet güzel arkadaşlar. Bütün şu an İtalyan Brain Lord'ları arkadaşlar çağırdık dünyaya. Evet, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.